Merhaba arkadaşlar, Inner Light kanalında haftalık zamansız Yay burcu tarot yorumuna hoş geldiniz. İstediğiniz bir konu, merak ettiğiniz bir iş, kişi, durum, olay hakkında dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Burç fark etmiyor. Yay burçlarının enerjisi kılıç sekizlisi ve kupa yedilisiyle rahat bulunduğu bir pozisyonda ama zihni çok karışık görünüyor. Kılıç sekizlisiyle. Duyguları karmaşık, eli kolu bağlı gibi hissediyor ama sadece onun hissettiği şey bu. Kupa yedilisiyle sanki karar vermekte zorluk çekiyormuş gibi. Ne istediğini bilmiyor, kafası karışık, kararsız, sıkışmış hissediyor arkadaşlar yay burçları. Yani bir noktada kendini çıkış bulamıyormuş gibi. Neyi seçeceğini bilemiyormuş gibi. Duygusal olarak sanki istediğini bilemiyormuş gibi duruyor. Ama içsel enerjisi ise kılınç dörtlüsü ve kupa şövalyesi. Yay burçları aslında adım atmak istemiyor arkadaşlar. Gayet kılınç dörtlüsüyle bir konuda yara almış ve şu an kendini güvende hissetmek istiyormuş gibi. Yani uzaklaşmak istiyor her şeyden, karar vermek istemiyor. Kupa şövalyesi ise akrepburcu enerjisi taşıyor burada. Bir konuyla ilgili duyguları net. Karar vermek istemiyor ama birini çok seviyor olabilir, bir şeye bağlanmış olabilir, bir tutkusu olabilir. Ona karşı duyguları net. Sadece kalbinde o şey var. O şeyle ilgili karar da veremiyor. Şu an hareket etmiyor. Sadece durur pozisyonda ve güvenliğini koruyormuş gibi. Karşı tarafta ise kişi, olay, duruma baktığımızda çarkıfelek ve dünya kartı çıkmış arkadaşlar. Yani şu an hareket etmemesinin sebebi aslında yay burcunun hayatında bir değişim dönüşüm enerjisinde olması arkadaşlar. Bu kadar sıkışık hissetmesinin sebebi, kararsız hissetmesinin sebebi, yorgun olmasının sebebi kaderiyle ilgili dünya ve çarkıfelek kartıyla bir bitişe doğru gidiyormuş gibi. Ya bir seçim yaparsa kupa şövalyesiyle hayatında bir dönüm noktası olacak onun için. Duygusal bir şeyle ilgili, mesela merak ettiği bir konuyla ilgili 8. ev konuları, akrep konuları, bağlandığı bir şeyle ilgili, sevdiği bir şeyle ilgili bir hareket yaparsa tıpkı akrep gibi bir dönüşüm değişim enerjisi içinde olacağını biliyor arkadaşlar. Fark ettiyseniz bu kart buraya bakıyor. Yani dünya bir bitiş enerjisi içinde olacağını biliyor. O yüzden başrahibe ve kupa ikilisi de bu şeyi sevmesine rağmen, bu şeyden bir beklentisi olmasına rağmen, bu şeyin karşılıklı olmasına rağmen başrahibe kartıyla bunu bilmesine rağmen hareket etmiyor arkadaşlar. Yani bu duygu onu sanki olduğu noktada çiviliyormuş gibi. Bu değişim dönüşüm enerjisi onu sanki kaderinin değişeceğini düşünmesi onu sanki bir noktada çiviliyormuş gibi.
Yani bu akrebin sanki rahatının bozulacağını düşünmesi. Niye akrepten bahsediyorum? Çünkü içsel enerjisi akrep olarak çıkmış. Yani yay gibi şu an eylem alan bir pozisyonda değil. Şu an duran bir pozisyonda. Şu an düşünüyor. Her şeyi en ince ayrıntısına kadar tartıyor yay. Yani yapacağı bir şeyin sonucunu düşünüyormuş gibi. Çünkü bu şey hayatını değiştirecek onun için. Ve kupa dörtlüsü para ikilisiyle sonuç kartlarına baktığımızda arkadaşlar hareket etmiyor aslında. Yani bu şey onu tatmin etmiyor. Yani onu hareketlendirecek kadar tatmin etmiyor. Fark ettiyseniz bu kupa orada sunuluyor. Şu kupadan bahsediyorum arkadaşlar. Burada tekrar sunuluyor kupa dörtlüsüyle. Ama yay kupayı istemiyor. O renkli dünyayı istemiyor. Tamamen bu karanlık dünyaya aitmiş gibi duruyor. Para ikilisiyle sonra tekrar kafası karışmış gibi duruyor. Yani bu renkli cafcaflı olayı istemiyormuş gibi. Her şeyi düşünüyor ama adım atmıyor yay burçları. Yani sezgileri ona aslında doğru yolu gösteriyor. Birine bağlı. Yani sezgilerine güvenmiyorsun yay. Sezgilerine güven. Bu şeyin seni dönüştüreceğini bilmiş olmana rağmen hareket etmemen seni olduğun yerde çiviliyormuş gibi. Duyguların kapalı gibi duruyor. Yani hiç adım atmıyorsun yay. Bu seni tatmin etmiyor. <laughs> Haftalık burcunuz böyle çıkmış arkadaşlar. Bir sonraki hafta görüşmek üzere. Hoşçakalın.